Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Konya Kayacık Lojistik Merkezi ve Konya Çevre Yolu'nun birinci kısmının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hizmete açılacağını belirtti. Söz konusu lojistik merkezi ve çevre yoluyla birlikte Konya'yı transit geçişin önemli bir noktası haline getireceklerini vurgulayan Bakan Karaismailoğlu, Konya Kayacık Lojistik Merkezi ve Konya Çevre Yolu'nun birinci kesimini hizmete açarak Konya'nın ekonomisine ve kent yaşamına büyük bir katkı sunuyoruz değerlendirmesinde bulundu. Tarih boyunca Anadolu'nun en önemli yerleşim birimlerinden olan Konya'nın İpek Yolu üzerinde ve uluslararası transit geçiş noktasında bulunduğuna dikkat çeken Bakan Karaismailoğlu, Konya'nın şehir içi ve şehirler arası ulaşımdaki önemini artıracak, tarımsal, ticari ve sanayi faaliyetleriyle giderek büyüyen yapısını destekleyecek 122 kilometrelik Konya Çevre Yolu'nun 22 kilometrelik birinci kısmını hizmete açacağız. Yolun 46 kilometrelik ikinci kısmında çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. 54 kilometrelik üçüncü kısmının proje çalışmaları tamamlandı, ihalesini yapacağız. Kayacık Lojistik Merkezi yıllık 1,7 milyon ton taşıma kapasitesine sahip olacak ve 1 milyon metrekare lojistik alan sağlayacak. Merkezde 450 bin metrekarelik beton alanda konteyner stok alanı, tır park alanı, gümrük alanı, akaryakıt aktarma istasyonu, yükleme ve boşaltma alanları, 30 kilometre uzunluğunda demiryolu bağlantısı, bakım atölyeleri, depolar, hizmet ve sosyal tesisler bulunmaktadır, dedi.